Koçero başladık mı?
Koçero, başladık yine. Ne haber, iyi misin?
Mübarek abi. Abi ben iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Sıkışık fikstür.
Her, her şey yolunda?
İyiyiz, ne yapalım? Allah'a şükür. Bir sıkıntı yok abi. Senin nasıl? İyidir inşallah.
Ya, İyi abi, biz de öyle işte koşturmaca, e, fantezi futbol sevdası peşinde ciğerimiz yanıyor.
Eyvallah. Aynen. Son iki maçı e, daha değerlendiremeden yine yayına girdik.
Yani evet.
Ama fena gitmiyor herhalde ya tavsiye ettiğimiz kadro.
E,
Yani Popov baktım, Skubic şu an önümde abi, Endao, Maxim, Adem Büyük.
abi a-
Özellikle hemen asist e, yağmurunu almışız zaten beş asiste. Ekuban da kaçırmasa abi fena bir kadro olmamış.
evet.
Yani daha Altay'ımız var. Pelkas, Yusuf Erdoğan, Nazım Sangare. Yarınki maçtan da bir sürü adam var.
Abi akmasa da damladı. Allah'a şükür. on dokuzuncu haftada da insanları ihya ettik diye düşünüyorum.
<laughs> Ya o kadar da değil Koçero da.
<laughs> Yok yok. <laughs> Abarttım.
<laughs> Yine de yüz puan civarı bir şey e, kazandırdık herhalde.
İnsanı telefonda aldırdık. E, Allah'a şükür. Yani buna da şükür. Çünkü çok patlamalı bir hafta oldu.
Aynen abi.
İnşallah yirminci hafta. Doğru diyorum inşallah. Çünkü o kadar çok fikstür karmaşası var ki inşallah e, yirminci haftada güzel bir kadro öneririz.
yirminci hafta aynen.
Bu, bu sefer maç maç gideceğiz.
Aynen. Geçen hafta öyle konuşmuştuk ya değişiklik olsun diye.
E, inşallah.
Bence de güzel olur.
Aynen. Hayır, hay, aynen. Hayırlı olur inşallah koçlar. O zaman yirminci hafta asist analiz ekranlarından e, kadro öneri videomuz başlasın.
Hemen başlayalım abi. Kayseri Başakşehir ilk maç. Yani Alexis çok formda. Seninle de konuştuk ya yani. Kupa maçında bir gol bir asist. Ligde son maç bir gol. Visca yok. Yani ben Aleksic olabilir diye düşündüm ama kupa maçında İrfan Can attı penaltıyı. Bilmiyorum, belki yine bir İrfan Can penaltı olabilir. Fiyattan dolayı belki Ponk Kayseri'de ligin en az gol atan takımı sonuçta.
Abi şöyle ama penaltı penaltıyı ikinci penaltıcı Demba Ba olduğu için ilk on bir garantisi de var.
Benim aklıma bunlar geldi abi.
Demba Ba atar Visca yoksa.
Ya belki bilemiyorum. Ben son penaltıyı İrfan Can attı ya, belki atabilir diye düşündüm kupa maçında.
Ama üç kişi birden yoktu oyunda. üç tane penaltısı varsa Başakşehir'in üçü de oyunda değildi o sırada. O yüzden İrfan Can doksanıncı dakikada attı.
Yani abi.
Ben de şey fikrine katılıyorum. Aleksic okey, e, ortasa.
Aleksic formda zaten aynen. Ya İrfan Can da olabilir tabii. O da yani sonuçta gol asist üretebilir. Yani benim aklıma bunlar geldi abi.
Ben de Demba Ba diyeyim o zaman.
Demba Ba da dediğin gibi olabilir tabii, aynen öyle. Ya tabii bilmiyorum, Crivelli, ya Gulbrandsen son maç oynamadı herhalde değil mi? Crivelli ile Demba Ba oynadı.
Ya Demba Ba'nın bir de ilk on bir garantisi de var sanki. E, bir de son attığı gol, son dakikada nizami gol. Nedense yani beyaz karlı zemine sip-, beyaz sprey sıkan hakemin, e, gözünden kaçtı herhalde nizami gol. Çok güzel de bir gol atmıştı. Herhalde o sayılmayan golünün intikamını Kayseri deplasmanında Ba, Demba Ba, formda Aleksic de varken bu maçta Başakşehir tarafındayız. Futbol kahininde Başakşehir alır değil mi abi?
Yani aynen abi. Aynen. O zaman Başakşehir diyoruz abi. Yani bilmiyorum clean sheet sen düşünür müsün ama belki ben fiyat yine fiyattan dolayı biraz böyle bu hafta ucu ucuna yetecek kadro. Belki Ponk olabilir ama yani çok da biz zaten almadık kadromuza yani.
Düşünmüyor abi. Aynen abi. O zaman bir sonraki maçımıza e, Genç, Göztepe Gençlerbirliği maçına geçelim. Hemen söyleyeyim. Gençlerbirliği üç oyuncu birden sakat. Yani Sefa, e, Kandias, Arda cezalı. Özür dilerim, cezalı oyuncular bunlar. Onun dışında Stancu ile Ayite de sakat e, oyuncular. Yani ilk on birden dört beş tane eksiği var Gençler Birliği'nin. Özellikle Kandias tercihi çok belirleyici olacak. Göztepe'de uzun zaman sonra kazandı. Ne olur abi, Göztepe'den bol bol herkes kadrolarını birilerini almalı mı?
Vallahi herhalde öyle olacak Koçarı. Aynen yani Gençlerbirliği bir de ligin en az gol atan takımı. Yani bence herhalde İrfan Can bayağı bir kadrolarda kaleci olarak yer alacak. Berkan Emir yine son hafta asist yaptı. Belki o olabilir.
Gençlerbirliği mi e, en az gol atan takım?
Deplasmanda ligin en az gol atan takımı.
Ha, süper.
Deplasmanda Gençler Birliği.
Okey, tamam.
Yani bir de biliyorsun biz Belçika yıllarından çok iyi tanıdığımız bir Zul var yani. Hep <laughs> takip ederdik onu.
Zul. Evet, Zul oldu bu, bu hafta bize.
Aynen.
Yani gelir gelmez.
Abi yani Anderlecht'ten beri herhalde Twitter'da vardı yani. kırk maçta ilk defa gol atmış. O da bizi buldu abi.
Abi bu lig böyle bir lig. Yani akıl dışı bir lig yani. Hiçbir şey. Yani Talisca ilk kafa golünü, Gökhan Töre ilk kariyerindeki golünü, işte Zul geliyor.
<laughs> Aynen.
Geçen hafta hiç o Bertolacci üç sene sonra ilk golünü Karagümrük'ten.
Zukanovic de aynı şekilde öyle birkaç haftadır şey kaç doksan maçtır falan gol atamıyordu.
Aynen. Hat,
İki maç üst üste attı.
geçen sene hatır Kur, Kurdaş Kurdiyaş Kurdiyaşov de öyle seksen dört sene sonra e, bu ligde atıyor gollerini.
Bir de sonra da ortadan kayboldu abi. Kudryashov ha, doğru, doğru.
İşte yine Zul'ü de gördük. Göztepe'den kimi alalım abi?
Ama herhalde biz abi Halil Akbunar herhalde. Yani bu sene çok formda. En iyi sezonlarından birini yaşıyor. dört gol altı asist. Bilmiyorum, benim aklıma bunlar geldi Koçero.
Eyvallah. E şey, Berkan'la İrfan olmaz mı sence?
Ha, Berkan İrfan zaten onları abi direkt zaten taslak kadromuza da koymuştuk. Programın sonunda da önereceğimiz. Ama Halil Akpınar'ı almadık ama alana da bir şey demeyiz herhalde.
Tamam.
Hatta N D I'ye bile belki kadrolarda düşünülebilir.
Kesinlikle. Zul de ilkokul bir, ilkokul bir tercihi olur. Düşünülebilir ama evet, Koçero sever ilkokul birleri, bu hafta <laughs> sevmemiş, istememiş.
Yani tutabilir tabii, aynen öyle. Bu hafta ama bu hafta almadık abi, aynen.
Eyvallah. Abi üçüncü maçımıza geçelim o zaman. Trabzon e, Konya maçı. Şimdi Trabzon Konya maçı için
Trabzon Konya maçı. Ya tabii ki Koçero Bytyqi diyeceğim.
abi Butik Ali. Butik Ali onun ismi.
Evet. Bytyqi'ymiş, bilmiyorum. Çok güzel söylemesi çok güzel diye.
Evet.
Ee, vallahi abi herhalde Trabzon tarafındayız. Değil mi?
Evet abi, Trabzon tarafından Uğurcan
Yani Uğurcan zaten az gollü geçiyor Abdullah Avcı geldiğinden beri. Zaten kazanırsa Trabzon herhalde bir sıfır falan kazanacak abi. Gerçi Konya'da abi bütün dört Dört büyüklerin hepsinde dört atıyor falan.
öyle oluyor.
Ee, biz şimdi dedik ya abi gider <laughs> yani ilk defa dört gol yer falan.
Abi Cil ama Guilherme yok yani o kanadın çalışan kanadın sol beki yok artık.
Yani bence de büyük ihtimal olmaz ya.
Anicic yine sakatlandı, e, stoperleri.
Aynen.
Son altı ay sonra dönen stoper. Konya'da çok sakat var. Yani bir de Trabzon.
Yani Trabzon tarafındayız herhalde değil mi abi?
Evet yani o son on maçtır maçları yani üçten fazla gol olmuyor. iki bir, iki sıfır, bir sıfır, bir sıfır, bir bir hep öyle devam eden bir süreci var. Bir de Trabzon yani atarsa bir gol Ekuban atar. Biz de o yüzden Ekuban, Marlon, Uğurcan.
Aynen. Yani penaltıyı kaçırdı ama bilmiyorum. Belki yine de atabilir penaltıyı. Yani belki tabii Baker da atabilir ama yine atma ihtimali söz konusu sonuçta.
Abi penaltı kaçırmadan önce de son iki maçta iki golü var yani her maç atmış.
Eyvallah.
Penaltıyı da atsa.
Penaltı olmasa da dediğin gibi gole en yakın adam yani.
Heh.
Belki Marlon olabilir defansta.
Kesinlikle.
Taslak kadromuza da aldık zaten. Bilmiyorum, Pereira belki sürpriz olarak başlar abi. Serkan Asan e, çıktı oyundan. Belki Pereira başlar. Sürpriz bir taç asisti yapar falan <laughs> diyormuşum.
<laughs> Ama işte o topa hiç girmeyelim.
Yani haftanın sürprizi olabilir.
Heh.
Aynen biz Marlon'u aldık kadromuza. Uğurcan, Marlon ve Ekuban'la geçtik abi bu maçı. Ve Trabzon tarafındayız.
Eyvallah abi. Rize, Antep. Rize'de şimdi Boldrin'in durumu sosyal medyadan kendi açıkladı. Ben Covid'im dedi. Sonra sildi. Sonra Gökhan Akan'la Morozyuk e, bu hafta kadroya girmedi. Büyük ihtimal onlar Covid, e, korona hastası. Remi ile İsmail Köybaşı zaten yok. E, Rize Thomas da gitti. Biraz e, şeydeyken Antep'se teknik direktörü gitse bile Kayseri'yi yendi. Maxim yine iş yaptı. Maxim'in herhalde bakıyorum altıncı maçı o.
Ligin en yüksek puanlı oyuncusu abi işte sosyal ligin.
Evet yani altı maçtır şu anda seri olarak en fazla seri yani son altı maçtır üst üste iş yapan tek adam. Yani yedi golü var e, altı maçta. Herhalde yine bir Maxim'i alacağız kadromuza Koçar'ı.
Aynen Koçero kadromuza Maxim'i alıp herhalde tek adamla geçtik burada değil mi? Yani tabii isteyenler Djilobodji'yi falan düşünebilir ama yani biz sadece Maxim'i aldık.
Evet yani Antep tarafındayız. Çok çok gol kaçıran Muhammed Demir de düşünülebilir bu maçtan.
Dediğin gibi Antep tarafındayız. Aynen. Kupa maçında çok güzel bir gol atmıştı. Aynen dediğin gibi olabilir abi.
Aynen. Eyvallah. Bir sonraki maçımız o zaman Hatay Spor, Yeni Malatya Spor. Hatay çok rahat kazandı. Denizli gerçekten hani futbolcuları da e, hafta içi antrenmanda çıkmamışlardı. Ödeme de alamıyorlar. Sakatı çok. Ama Hatay'da tam bu şeyi bulmuşken deplasmanda çok net bir galibiyet aldı. Boupendza iş yapmadı ama bu hafta iş yapar diye herhalde bizim kadrolarımızda olacak Koçarı. Ne dersin?
Aynen. Yani Hatay'dan alınacak pek çok adam var aslında. Yani Popov, Boupendza zaten, Akintola, penaltıcı Diouf, yani Mesut dediğin gibi aynen.
Mesut.
Yani Hatay tarafındayız. Yani Malatya bu hafta kazanmış olsa da sonuçta Malatya deplasmanda çok başarılı bir ekip değil. Hatay genelde kendi evinde başarılı. Yani biz Hatay tarafındayız ve Boupendza zaten mutlaka kadrolarda olacak. Herkesin yine yüzde altmışları görecektir muhtemelen. Biz Popov'u da aldık e, kadromuza. E, belki bir e, clean sheet ve yanında bir asist katkısı verebilir e, umuduyla.
Ve bu şekilde
Şey olabilir mi Koçero? Akın olabilir mi? dört buçuk milyon fiyatı var.
heh, yani abi böyle çok ucuz olsa yani dediğin gibi olabilir aslında.
Münir'de yokken.
Bu hafta da yani e, bakma özetlerde baktım üç dört tane net kurtarışı var yani bence iyi bir kaleci. Yani ben ilk defa iki üç maçtır izliyorum. Önceden çok bir bilgim yoktu yani. E, bence fena bir kaleci değil yani abi. E, dediğin gibi olabilir. Yani böyle biraz daha ucuz olsa daha kolay elimiz giderdi yani yedek bir kaleci için.
Kesinlikle.
Ama dediğin gibi yine de bence düşünülebilir yani.
Eyvallah. O zaman iki adamla geçelim bu maçı da. Hatay tarafında olduğumuzu belirtelim tekrar. Ve bir sonraki maç herhalde haftanın en banko maçı e, ya da haftanın en çok dörtleme yapılacak, e, tercih edilecek yüzdeleri görebileceğimiz maç Galatasaray e, Denizli maçı.
Aynen Koçero.
Kesinlikle Galatasaray'ın tarafında olduğumuzu söyleyelim. Ama hangi dörtleme yapılır? İşte en önemli sorun bu. Çünkü e, şimdi Falcao ve Diagne yokken bir out of position durumu var. Oraya ya Babel geçecek ya Oğulcan geçecek. Öncelikle bunu belirlememiz lazım diye düşünüyorum. Hangisi ilk on bir oynar? Oğulcan'ı bu maçta Fatih Terim tabii yaşının da genç olması nedeniyle ya da e, şeyle bayağı bir bağırdı, kızdı, e, duyuldu yani ekrandan. E, bunu kesebilir. Babel sonradan girdi, iş yapabilir, e, oralarda olabilir. Son penaltıyı Belhanda oyundayken Babel attı. E, Oğulcan'ın penaltı atma şeyi yok. O yüzden herhalde Babel, Oğulcan penaltı atma e, ve son maçtaki hat-trick'iyle Belhanda e, bunlar düşünülebilir. Ne dersin Koçero?
Eyvallah abi, sen aynen saydın zaten. Yani defansta da ben belki Lines garanti gibi duruyor. Bilmiyorum, Şener sakatlanıp çıktı. Ya sonuçta birileri bir kesik yiyecektir yine sonuçta. Fatih Terim yani böyle mağlubiyetlerden sonra bir iki kişinin bir bakıma yani kellesini alıyor.
Klasik.
Ama zaten bir iki maçlık alıyor o da yani. Böyle bir devam eden bir süreç değil.
E, tabii yapacak bir şey yok.
Yani elinde de tabii çok da bir kadrosu aynen.
Kadrosu bu.
Yani herhalde Lines garanti gibi duruyor bence defanstan. Diğer isimleri sen zaten Muslera ilk on bir dönüyormuş galiba değil mi?
Muslera dönüyor biliyorsun.
İlk on bir başlar herhalde diye düşünüyorum.
Ama biraz pahalı. Bu hele ki bu bütçe sıkıntımızda Muslera düşünülür mü?
Eyvallah.
E, ilk maç olsa Galatasaray maçı ve Muslera'yı görsek alabilirdik ama şimdi hani ben Fatih Terim, yani Fatih Terim ben koyacağım.
Fatih Terim direkt açıklama yapmış galiba değil mi?
Evet, Denizli maçını göreceksiniz dedi ama aması yani hiç de belli olmaz.
Eyvallah.
Son anda bir nükseder, bir ağrısı devam eder. Çok pahalı bu bütçe sıkıntılarında. Hani daha çok dediğin gibi Lines daha garanti bir tercih. Orta sahada Oğulcan, Belhanda, duruma göre Arda, Babel e, bunlar tercih edilebilir.
Babel dedi.
Bizim taslak kadromuzda aldığımız Belhanda ve Oğulcan. Tabii bu değişebilir. E, hislerinize göre hareket etmenizi önerelim. Haftanın banko maçı olduğunu tekrarlayalım ve bir, bir sonraki maç Erzurum Alanya. Koçero sen Erzurum e, ask, askerliğini yaptığın için çok iyi bilirsin bu maçı.
Erzurum'da askerliği yaptım. Aynen Koçero.
Lütfen analiz et.
Yani ben en çok eksi on altı görmüştüm. Şimdi bugün bile Bolu'da eksi yirmi ikiymiş. Erzurum kim bilir kaçtır? Eksi kırk mı elli mi artık bilemem. Yani e, şimdi normal şartlar altında tabii ki lig sonuncusu karşısında Alanya favori. Yani kupa maçında da zaten üç dört gün önce yendi zaten e, Erzurum'u kupada da.
Dinlendi bir de.
Dediğin gibi dinlendi en azından, bu hafta sonu maç yapmadı. Kupa maçında da yani F F kahramanlarının neredeyse hepsi gol attı bizim için. Yani Kolker attı, Bakasetas iki asist, Davidson attı, Babacar iki gol attı. Tabii bu maç biraz daha bilmiyorum, Fener maçı da mesela ben aynı şekilde soğuk bir atmosferde böyle sıfır sıfır biter diyordum. Bir anda üç sıfır oldu. Tabii Erzurum yani o gücü olmadığı için bir anda dağılıveriyor. Ya belki aynı şey olabilir abi. Yine de yani böyle bir Alanya rahat bir galibiyette alırsa çok şaşırmam şahsen ben.
Yani böyle Babacar, Davidson, Bakasetas böyle bir üçlüsü e, bir şeyler yapar.
Yani düşünülebilir yani. Evet, aynen. Yani tabii yani meteorolojiden de şartlara da bakmak da lazım tabii. Yani iptal olur mu maç falan bilemiyorum yani. O maç saha çok çok kötü çünkü. Yani hiçbir ne drenaj var ne bir şey, hiçbir şey yok abi. Yani bir yağsa e, maçtan bir saat önce yağsa yani mümkün değil, oynanamaz bence o sahada. Ama yani bilmiyorum, biz Bakasetas'ı aldık değil mi Koçero? Tek adamla geçtik.
Evet.
Ama Kolker de Babacar da düşünülebilir.
Oyna, oynanacaksa haftanın ikinci banko maçı oynanacaksa özellikle yani Davidson, Babacar, Kolker, Bakasetas, Marafona kesinlikle tercih edilir.
Aynen.
Yani Erzurum'un özellikle transfer komitesine buradan çok selam söylemek istiyorum. Senin de Koçero vardır o yönetimde bir tanıdıkların. Atıf Şeyşu gibi, Manuel da Costa gibi, hani Barcelona, Real Madrid'in dahi, hani Inter, Milan böyle takımların bile peşinde olduğu hiç bilinmeyen e, bu wonderkid'leri aldıkları için tebrik ediyorum.
Aklından geçiyor. Evet doğru.
E, inşallah sezon sonu yani <laughs> yani neyse bir şey söyleyecek bir şey yok.
Altı şey şu ne yapacak bilmiyorum abi. Aynen.
Abi geçelim bir sonraki maçımıza. Yani yani kutlarım bu arada Galatasaray galibiyeti, şey, derbi galibiyetinden sonra iki sıfır net bir skorla seni.
Koçero Karagümrük Beşiktaş. Yani tabii burada ben Sağ ol abi.
Beşiktaşlıydın değil mi abi sen?
Beşiktaş'ım çok göstermesem de aynen. Yarın bayağı bir iddia geldi bize. Yani güzel bir ziyafet olacak herhalde. Daha çok yani benden ziyade kardeşim Bilgin'in e, girdiği iddialarla güzel bir ziyafetler gelecek.
Siz ihya olacaksınız yani.
Aynen, yemekler, tatlılar.
Oh.
E, Koçero Ersin yani son yedi maç altı clean sheet. Biz almadık takımımızı ama yani mutlaka düşünenler çıkacaktır abi. Yani Ghezzal'ı almıştık, çıkarttık. Aboubakar'ı zaten kesin aldık. Larin'i alanlar olur. Bilmiyorum, Wellington belki e, rotasyona uğramayacak. Kesin adam herhalde değil mi? Sarı kart cezasından dönüyor.
Abi öncelikle ben hani Beşiktaş defansından kimseyi almamak, almamalıyım diye kendimi telkin ediyorum. Çünkü abi Karagümrük çok formda. Hani Borini'si Bert, evet yani hepsi formda.
Endao, Ndiaye, Biglia, evet hepsi de gol atıyor son iki hafta.
E, Sobiech girdi sonradan attı. Balkovec e, cezalı. E, Vato galiba cezalı. İki tane cezalı oyuncusu var. E tabi Enzo Roco da. Yani defans bölümü biraz Balkovec'e
Roko oynuyor mu bu arada? Onun cezası mı indi?
cezası yok. Deva-, devam ediyor abi.
Ha öyle mi?
E, Balkovec'le birlikte.
Devam, devam mı?
E, defansta bir sıkıntıları var. Yani aboubakar bir gol bulacaktır bence ama Beşiktaş'ın rahat kazanacağı, e, bir de olimpiyat soğuğunda oynanacak maç Perşembe günü. Biraz Beşiktaş için derbi galibiyetinden sonra ben bir güzel bir iki iki Hatay maçı gibi bir iki iki beraberlik bekliyorum. Hani Larin'le Aboubakar'ın atacağı gollerle e, Endao'yla Biglia'da karşılık verir. Sanki bana öyle bir maç geliyor. E, o yüzden de hani Beşiktaş'tan benim fikrim hani clean sheet için o defanslara fazla güvenmeyin ya da iki üçlememek lazım diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Koçero yani
Zaten taslak kadromuzda, öneri kadromuzda sadece e, biz abi Aboubakar'ı alıp geçtik. Aboubakar da ama kaptan adayı olarak koyduk tabii ki. Yani ikinci kaptan yani.
evet yani bir sonuçta. Aynen penaltı da atabilir. Ee, yani Beşiktaş'ın her şeyi golleri de bulabilecekse Beşiktaş Aboubakar'ın bir ayağına değecektir. Beşiktaş tarafındayız yine. Fatih Karagümrük, ya Beşiktaş lider Beşiktaş sonuçta. Hani, e, hani Karagümrük ne kadar formda olursa olsun Beşiktaş da lider. Geçelim bir sonraki maçımıza, Ankaragücü Kasımpaşa.
Bir sonraki aynen. Aslında bizim için abi şu an bilinmez bir maç.
Zor.
Çünkü biz bu <laughs> videoyu çektiğimiz sırada iki takım da maçını yapmadı.
<laughs> Aynen.
Yarın yapacaklar.
Evet.
Yani o yüzden <laughs> son form durumları göz önünde bulundurmadan aynen hiçbiri belli değil abi.
Sakat cezalı bilmiyorum.
Bilmiyorum yani benim aklıma Sabah ve Endri Çekici geliyor Ankara Gücü'nden. Kasımpaşa'dan da Hodzice, Telin geliyor ama da bunlar sakatlanır mı? Maçta başka bir şeyler olur mu? Hiç bilemiyoruz abi.
Yani Hodzic düşünleyen, ben bir kadro yapsam ve birilerini almak zorundasın Tunç deseler ben Hodzic'i alırım bu maçtan geçerim. O kadar. Yani herhangi bir başka bir o topa girmem. Çünkü sakat, ceza hiçbir şey bilmiyoruz. Form durumu bilmiyoruz. Belki yarın beş sıfır birisi kazanacak. Tamamen muamma üzerine konuşuyoruz.
Aynen öyle.
Belki de Fenerbahçe daha maçın başında üç sıfır öne geçecek. iki kırmızı kart görecek Ankaragücü. Tamamen muamma ama Kasımpaşa tarafında gibi ben e, işin Kasımpaşa tarafının daha ağır bastığını düşünüyorum abi.
Eyvallah abi. O zaman son maça gelelim. Yani Sivas Fener. Burada Fener'in de tabii maçını göremedik ama ya sonuçta formda oyuncular var ve birilerini biz önereceğiz sonuçta buradan.
O da Pelkas.
Ee, yani Pelkas aynen son dört maç üç gol üç asist. Yani belki yarın da Ankaragücü maçında da atacak ve beş maça çıkaracak belki bu e, form durumunu. Ama öte yandan da bilmiyorum. Sivas'ta da Hakan Aslan son iki maç üç gol. Max Gradel dört maçtır üst üste gol, gol asist üretiyor.
Abi onlar Kane'le Son gibi oldular Tottenham'lı.
Ee,
Yani birbirlerine yani yani Hakan Arslan'la şey gibi Max Gradel.
aynen. Doğru diyorsun. Evet, çok güzel söylüyorsun. Aynen. Ona bu hafta at, attırdığı gol hepten yani kafasına çarptırdı. Max Gradel yani Hakan Aslan'ın kafasına çarptırdı.
Evet.
Öyle bir artık aralarında bir sinerji söz konusu.
Ya orada birisi hani orada birisi dursa ona da çarpar giderdi. O yüzden yine Fenerbahçe karşısında da bir de Sivas tabii meteoroloji de önemli burada. Ne yapıl, ne olacak, hava durumu ne olacak, erteleme e, mümkün, e, kar yağışlı olacak mı?
Bir de bu, bu seferki ertelemeler Muhtemelen yani son maç yani atıyorum hani sosyal ligin tartışmalı bir ertelemesi oldu ya. Arada bir gün olduğu için o gün oynanabildi ama artık yeni e, bu fikstürde bir gün de yok. Direkt patlama olabilir bu hafta bu ertelemelerde.
Evet, yani ona çok dikkat etsinler.
Ee, evet abi.
O zaman sakat e, ve cezalı için Fantezi Futbol Türkiye sayfasındaki komplekslere çok dikkat etsinler. Ve aynı şekilde muhtemel on birlerde Sivas Fenerbahçe maçında herhalde Koçero Fenerbahçe tarafındayız gibi. O yüzden
Yani tabii ki Fener aynen yani e, öyle diyorsun.
Pelkas'ı düşündük.
Ama zor bir maç yani sonuçta.
Eyvallah. Bütün on tane takımı bitirdik. Fikstürde e, önereceğimiz adamları aldık. Taslak kadromuzda şu an ekrana e, da görüyorsunuz. Artık söyleyebileceğimiz şey Mesut Özil herhalde. Mesut Özil hakkında da bir iki cümle kur, kapatalım Koçar'ı. Hayırlı olsun öncelikle fantezi futbol dünyamıza geldiği için.
Vallahi e, tabii hayırlı olsun. Aynen. Yani işte beş senedir top yüzü görmüyor falan diyor. <laughs> Yok yok abi. Yani benim şöyle yani bugün Fenerli bir arkadaşıma da söyledim.
Patlak göz zaten.
Ya bence Sergen'den sonra abi benim hayatımda gördüğüm ya top ayağına en çok yakışan oyuncu yani. Acayip top ayağına yakışan bir adam böyle tekniği falan sol ayağı.
Nasıl ya? Hacı ile Alex Ağırtaş'tır.
Ama bak top ayağına yakışma olarak diyorum abi. Çok böyle bir yani ipeksi bir dokunuşu var yani adamın. Ben çok sevdiğim bir adam. Çok inceci ya yani işte yumuşak yani aynen.
Yumuşak, yumuşak.
Ama tabii abi bilmiyorum.
Bilekle.
Bizim lig yani sert bir lig sonuçta. Bilemiyorum. Ben böyle çok yani esip gürleyebileceğini, ligin kaderini değiştirebileceğini düşünmüyorum şahsen yani. Ama yine yani bir resital sunacaktır. Yani ben kafamda şöyle düşünüyorum. Yani dört sıfır yendiği bir maçta üçüncü golün, dördüncü golün asistlerini yapar ama yani ya bilemiyorum. Belki de yanılabilirim abi ama böyle bizim ligin sert olduğunu düşünerek ve böyle pek çok yani futbola ara vermiş yıldız oyuncular geldiğinde çok da böyle e, ligin kaderini değiştirmiyor. Ben öyle düşündüm ama inşallah tam tersi olur. Yani her maça damga vurur. Biz de takımlarımıza alırız, geçeriz abi.
Kesin. Yani inşallah abi. Hayırlı olsun Mesut Özil. İnşallah Mesut Özil tarzında daha daha kaliteli, daha daha iyi oyuncular gelir ki bu ligde ismini vermek istemediğim bazı oyunculara maruz kalmayız.
Hayırlı olsun. Aynen.
Ee, onları seyretmektense Mesut Özil'i e, bir Beşiktaşlı olarak seyretmekten çok, yani seyretmek çok hoşumuza gider. Kesinlikle. Yani futbolu seven, hadi futbolu geçtim, fantezi futbolu seven herkes için de Mesut Özil çok güzel bir fantezi futbol kahramanıdır. Hayırlı uğurlu olsun. O zaman yirminci
Bilmiyorum ne kadar olur fiyatı? Herhalde dokuz falan mı olur abi? dokuz mu?
dokuzla herhalde Falcao, Muslera gibi dokuzdan başlatırlar abi.
Değil mi? Öyle bir şey olur. Yavaş yavaş arttırırlar falan.
Yavaş yavaş on, on iki, on üç gider. Ee, inşallah bilmiyorum ne yapacak Petrol Sosyal Lig. O zaman abi kapatalım yirminci haftada böyle. İnşallah üç gün sonra bir sonraki hafta yirmi birinci hafta videosunda o zaman görüşmek üzere diyorum.
Kapatalım Koçar'ı.
Koçuru hep ben kapatıyorum.
Görüşmek üzere.
Bu sefer lütfen sen kapatır mısın?
Aynen bu sefer ben kapatayım.
Geçen hafta çok orijinal bir şey bulmuştum. Kar.
Kar.
Ama yağmadı kar. <laughs> Yani bizim burada buralarda yağmadı. Çocuklar hayal kırıklığı oldu.
Evet.
Vallahi abi ne diyeyim bu sefer inşallah bu hafta yağar deyip e, hepimiz seviniriz.
Müthiş. İnşallah. O zaman herkese e, bol bol karlar.
Aynen. Görüşmek üzere. Bol karlar.
Bol kar.
<laughs>